Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alel murselin. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilma ve fahma. La ilahe illa ent. Sevgili kardeşlerim, geçen hafta Bakara suresine başladık. Bakara suresinin ilk iki ayetinin tefsirini gördük. Bu hafta Rabbimizin izniyle Bakara suresine devam edeceğiz. Geçen hafta gördüğümüz ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Azze ve Celle Elif la mim zalikel kitabu la raybe fih hudel lil muttakin buyurmuştu. Bu kendisinde şüphe olmayan bir kitaptır. Müttakiler için de hidayettir. Müttakileri hidayete erdirir. Buradaki müttakiler kelimesinin ne manaya geldiğini izah etmiştik. Müttakiler demek tabiri caizse kalbi temizler demek. Hayatı temizler, düşüncesi temizler. Allah için yaşayan Allah'ın kulları demek. Allah'a gereği gibi kulluk eden müminler demektir buradaki müttakiler. Şimdi müttakiler kelimesine baktığımızda bazı insanların müttakiler kelimesini yanlış anladığını, takvayı yanlış anladığını, dolayısıyla Allah'a şirk koşar vaziyette, Allahu Teala'ya büyük günahlar işler vaziyetteyken bile, Allahu Teala'dan başkasından yardım isterken bile sadece kılık kıyafetinden, sadece bazı İslam'ın sünnet olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmiş bazı şeyleri yapmak suretiyle kendilerini takvalı kabul ederler. Takva bu değil. Takva başta şirkten arınmak, başta e, İslam dininden uzaklaştıran, çıkaran, İslam dinine engel olan küfür dediğimiz amelleri terk etmek. Yani başta la ilahe illallah'tır takva. Böyle olduğu zaman insanın kalbi temiz olur. Günümüzde biliyorsunuz bazı insanlar İslam'la hiç alakası yokken benim kalbim temiz derler. Kendilerini İslam'la soyutlayıp İslam'la alakasız bir vaziyette benim kalbim temiz diye bir cümle ezberlemişler. Benim dedem hocaydı diye bir cümle ezberlemişler. Benim dedem işte kaç kere hacca gitti geldi. Dolayısıyla aslında bizde var, biz iyi insanlarız gibi bir mana ifade ederler. Halbuki muttaki kelimesine bu dediğimiz tarifler uymuyor. Muttakiler kimlerdir dediğimizde Yüce Rabbimiz Azze ve Celle devamındaki ayetlerde bize muttakilerin kimler olduğunu izah ediyor. Kimdir onlar? Başta اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ.
O muttakiler ki onlar gayba iman ederler. Gayb dediğimiz şey insanoğlunun duyu organlarıyla algılayamadığı şeyler. Gözün görmediği, kulağın duymadığı, temas edip dokunamadığımız, kokusunu alamadığımız bizim için gayb olan şeyler manasındadır. Bu kelimeyi Türkçe'de de kullanırız. Bir eşyamız kaybolduğunda Türkçe'de kaf harfi biraz daha farklı kullanılarak kaybetmek, kaybolmak şeklinde kullanılır. Yani insanın duyu organlarının dışına çıkması manasında bir kelimedir. Orijinali gayb, gayn harfiyle gayiptir. Arapçadan alınma bir kelimedir bu. İşte o muttakiler başta gayba iman ederler. Buradaki gayb birkaç şekilde tefsir edilmiştir alimler tarafından. Hepsi de birbirini tamamlayan, hepsi de gayb olan şeylerdir. Nedir bunlar? Başta Allah'a iman ederler. Allah'ı görmedikleri halde, Allah'ı orijinal sesini duymadıkları halde, Allah'ı bedenen dokunulan bir şey olmadığından dolayı Allah-u Teala'nın varlığını gayba iman etmek suretiyle kabul ederler. Müminlerin en temel özelliği budur. Özellikle günümüzde çok yaygın bir hal almıştır. Bazı insanlar biz görmediğimize inanmayız, biz duymadığımıza inanmayız gibi ifadeler kullanırlar. Halbuki burada da yalancıdırlar. Görmediklerine, duymadıklarına inanırlar ama söz konusu Allah olunca, söz konusu cennet ve cehennem olunca, söz konusu İslam'ın gayb dediği melekler, cinler gibi varlıklar olunca biz görmediğimize inanmayız derler. Halbuki aklı görmüyorlar, ruhu görmüyorlar, rüzgarı görmüyorlar, ışınları görmüyorlar. Daha görmedikleri nice varlıklar var ama bunların varlığını kabul ediyorlar. Bunların varlığını kabul etmekle birlikte Allah'ı görmedikleri için, melekleri görmedikleri için, öbür dünyaya gidip cenneti cehennemi görmedikleri için, mizanı teraziyi görmedikleri için biz onları bilmeyiz, onları kabul etmeyiz şeklinde bazı inkarlarda bulunurlar. Müminlerle kafirler arasındaki en temel hususlardan bir tanesi gayba iman konusudur. Müminler Allah'a kulluk etmek isteyen, gerçekten Allah'a bağlanmak isteyen, hayatını ve ölümden sonrasını düzeltmek isteyen muttaki kullar gayba iman ederler. Gıyabında Allah'a iman ederler, gıyabında meleklere iman ederler, Bugünümüzde bin dört yüz sene öncesinde vahyin inişine iman ederler. Bu da bir gayiptir bugünün insanları için. Ve e, meleklere, cinlere iman ederler. Müminlerin en temel özelliklerinden bir tanesi budur. Gayba iman edilmediği zaman Allah'ı inkar, ahireti inkar gibi hususlar ortaya çıkar ve bunlar da hem dünyayı ifsad eder hem de ahireti perişan eder, ahireti cehenneme çevirir. Onun için gayba iman insan için en temel meselelerden bir tanesidir. İnsanoğlu gayba iman etmek mecburiyetindedir. Kendini ıslah etmek istiyorsa, ahlaklı olmak istiyorsa, düzenli bir hayat yaşamak, topluma faydalı olmak, dünyaya faydalı olmak, dünya için faydalı bir eleman olmak istiyorsa başta gayba iman etmelidir. Gaybı inkar ile insanoğlu fıtratının dışına çıkar. Fıtratının dışına çıkınca da ne Allah kalır haşa, ne ahlak kalır, ne de başka bir meziyet kalır. Dolayısıyla insan insanlığından çıkar. Onun için gayba iman esastır. Eğer Kur'an'dan istifade etmek istiyorsak, Kur'an'ın bizi hidayete erdirmesini, bu kitabın bizi doğru yola iletmesini istiyorsak, birinci olarak gayba iman edeceğiz. Gayba imansızlık hidayete terstir. Kur'an'ı anlamaya terstir. Kur'an'ı anlayamayız o zaman. İkinci olarak ve yukimûne salah ve namazı ikame ederler. Sevgili kardeşlerim, İslam'ın en önemli amellerinin başında namaz gelir. İmandan sonra, la ilahe illallah'tan sonra, tevhidden sonra ilk yapacağımız şey namaz kılmaktır. Namaz kılmayınca, namazı düzenli bir şekilde ikame etmeyince, namazı şartlarına, rükünlerine uyarak ifa etmeyince insan Müslüman olamaz. Evet, namaz kılmayan insanın Müslüman olup olmayacağı alimler arasında tartışma konusu olmuştur. Alimlerin birçoğu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bazı hadislerini esas alarak, İslam'ın Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetleri, bazı hükümlerini esas alarak İslam alimlerinin birçoğu namaz kılmayan kişi kafir olur derler. Hatta kaç rekat, kaç vakit, kaç gün namaz kılmazsa kafir olur tartışmaları da yaşanmıştır alimler arasında. Hanbeli mezhebine göre, Şafi mezhebine göre, Maliki mezhebinin birçoğuna göre, Hanefi mezhebinin bazı alimlerine göre namaz kılmayan kişi kafir olur. Özellikle namaz kılmamayı adet haline getiren, namaz kılmamayı kendine huy edinen, ben namaz kılmıyorum diyecek kadar namaz kılmayan insan, mutlaka kafir olur derler. Namaz kılmamanın zaten en büyük günahlardan olduğu, zinadan daha büyük bir günah olduğu, içkiden daha büyük bir günah olduğu, namaz kılmamanın faizden daha büyük bir günah olduğu konusunda herhangi bir ihtilaf yok. Bütün alimler bu konuyu icma etmişlerdir. Ancak kafir olup olmaması konusunda bazı alimler namaz imandan bir bölüm değildir. Dolayısıyla namaz kılmazsa büyük günah sahibi olur ama dinden çıkmaz dedilerse de birçok İslam alimi namaz kılmamayı tekfir etmişler, kafirlikle itham etmişlerdir. Namaz bu derece önemli bir meseledir. Çünkü namaz başından sonuna kadar, ilk tekbirinden selamına kadar okuduğumuz surelerinden, Fatiha suresinden, Zamm surelerinden, rükuda, secdede çektiğimiz tesbihata varıncaya kadar, tahiyyatta okuduğumuz dualara varıncaya kadar namaz bütün bölümleriyle Allah'ı yücelten, Allah'ı birleyen, Allahu Teala'nın gerçekten mabut olduğunu bize öğreten, bizim kulluğumuzu, bizim Allah katında, Allah huzurunda insan oluşumuzu bize öğreten en önemli amellerdendir. Onun için eğer Müslümansak namaz kılmak zorundayız. Namaz kılmıyorsak Müslümanlık iddiasında bulunmamız kuru bir sözden, kuru bir iddiadan ibarettir. Namaz İslam'ın en önemli amellerindendir. Bugün içinde yaşadığımız topluma baktığımızda namaz kılma oranları yüzde on beşlerle, yüzde yirmilerle, bazen Ramazan olursa veya diğer mübarek günler olursa biraz daha yüksek, yüzde kırklarla, yüzde ellilerle ifade ediliyor. Müslümanım diyen bir toplumda namaz kılanların sayısı kılmayanların sayısından çok daha az. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme baktığımızda bu dini Allah'tan alıp bize getiren, bu dinin lideri, bu dinin önderi, bu dinin numune-i imtisali olan, örneği olan insana baktığımızda namaz kılmamayı Müslümanlıktan saymıyor. Bazı kitaplarda çokça hadisler zikredilmiştir. Sıhhat dereceleri farklıdır. Namaz kılmayan kafir olur der. Kulun kafir mi Müslüman mı olduğunun arasındaki fark namazdır. Namaz kılmayan müşriktir buyurur. Buna benzer hadisler var. Yine başka bir hadis-i şerifte Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'tan gelen bir rivayettir. Sahih bir rivayettir. Bugün İslam'ın şartı dediğimiz beş husustan bahseder. Büniyel İslamu ala hams. İslam beş şey üzerine bina edilmiştir. Üzerine bina edildiği direklerden, sütunlardan bahsediyor. Bu beş şeyden bir tanesi eksik olursa din yıkılır. İslam yıkılır insanda. İman yıkılır. Bunlardan sırasıyla şehadet en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Allah'tan başka ilah olmadığına, Allah'tan başka ibadete layık ilah bulunmadığına şehadet etmek, Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, bu birincisi.
Ve ikami salati ve itaiz zeka. Namazı ikame etmek ve zekatı vermek. Nedir namazı ikame etmek? Sevgili kardeşlerim, namazı kılmak demiyor. Namazı başından def etmek demiyor Rabbimiz. Aman şu namazdan bir kurtulayım demiyor. Namazı bir kılayım da aradan bir çıkarayım demiyor. İfade çok önemli. Yukimûne salah. Namazı ikame ederler. Namazdan ne zaman bahsedilse ikame kelimesi kullanılır. Burası çok önemlidir. İkame kelimesi bazı rivayetlere göre, tefsirlere göre namazı ayakta tutmak, dimdik, sapasağlam ayakta tutmak demek. Bazılarına göre de kavama fiilinden türediğini kabul ederek namazı kıvamlı bir şekilde kılmak, kıvamını tutturarak namazı yerine getirmek manasındadır. İslam alimleri ikame etmeyi cemaatle kılmak şeklinde tefsir etmişler. Şartlarına uyarak kılmak şeklinde demişler. Farzına, sünnetine dikkat etmek şeklinde. Bazıları şuurunda olarak namazı eda etmek şeklinde ifade etmişlerdir. Ama namaz ikame edilmelidir. Mümin insan namazı ikame etmelidir. Allah'a imanın gereklerindendir. Yine bazı ayetlerin tefsirlerinden bazı alimlerimiz namaz kılmamanın küfür olduğunu, şirk olduğunu da söylemişlerdir. Mesela bunlardan bir tanesi, Yüce Rabbimiz cehennem ehline soruyor. Sizi sakar denen ateşe sokan şey nedir? Denildiğinde onlar biz namaz kılanlardan değildik derler. Evet, namaz kılmamak cehenneme girmenin en önemli sebeplerinden birisi olarak zikrediliyor. Yine Tövbe suresinde geçen bir ayete göre onlar tövbe eder, Allah'a iman eder, namaz kılar ve zekatı verirlerse dinde sizin kardeşlerinizdir. Mealindeki ayet-i kerimenin tefsirinde bazı İslam alimleri namaz kılmaz ve zekat vermezlerse bizim dinde kardeşimiz olamazlar. Dolayısıyla önce tövbe edecek, şirklerinden, küfürlerinden arınacak, sonra iman edecek, sonra namaz kılacak, sonra zekatlarını da verecek ki dinde kardeşimiz olsunlar, Müslüman olsunlar. Bu ayetler namaz kılmamanın küfür olduğunu gösterir derler. Elmalı merhum tefsirinde Hanefi fakihlerinden, tefsircilerinden bir tanesidir biliyorsunuz. Çok değerli bir alimdir. Tefsirinde şöyle bir ayrım yapar. Kişi olur ki insanlık hali bazen arada bir tembelliğinden dolayı namazını kaçırmış olabilir, kılmamış olabilir. Bu çok büyük bir günahtır. Bu kebairdendir.
Bu adam tekfir edilmemekle birlikte çok büyük bir günah işlediğini bilmelidir. Ancak namaz kılmamayı da adet haline getiren insanın da kafir olacağında şüphe yoktur der. Evet, alimlerin, Hanefi alimlerinin de yaklaşımı budur. Özellikle namaz kılmayanı tekfir eden alimlerimiz bir rekat mı, iki rekat mı, bir vakit mi, iki vakit mi şeklinde tartışmalara da girmişlerdir. Tövbeye davet edilir mi, edilmez mi? Mürtet olarak mı öldürülür, başka şekilde mi öldürülür şeklinde tartışmalar da var. Çoğu İslam alimi de zaten namaz kılmayanın öldürüleceğinde hemfikirdirler. Bazıları kılıçla öldürülür der. Bazıları başka şekillerde de öldürülebilir. Sürekli kılıç dürtmek suretiyle, yaralamak suretiyle ölünceye kadar der. Bazıları hapsedilir, namaz kılmazsa hapiste ölünceye kadar tutulur der. Ama birçok İslam alimi de namaz kılmayan kişinin öldürülebileceğini, öldürülmesi gerektiğini söylemişlerdir. Namaz bu kadar önemli bir meseledir. Müslüman kişi namazından taviz veremez. Namazı bozuk olanın dini bozuktur. Namazı bozuk olanın dini çökmüştür. Namazı düzgün olan insan dinini düzeltebilir. Onun için eğer takvalı insanlardan olmak istiyorsak, müttakilerden olmak istiyorsak, yukimûne salah, gaybtan sonra, gayba imandan sonra namazları ikame edeceğiz. Bu bedeni ibadetlerimizin, amellerimizin başıdır. Daha sonra ve mimma razaknahum yunfikun, ve o muttakiler, o takva sahipleri, o müminler kendilerine verdiğimiz rızıktan da infak ederler. Evet. Allahu Teala bize rızıklar vermiş. Zaten Allahu Teala'nın vermediği rızık yok. Bütün rızıkları alemlerin Rabbi olan Allah vermiştir. Yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz, eskittiğimiz, oturduğumuz evler, kazandığımız maaşlar, aldığımız nefesler değil mi? Her şeyimizi alemlerin Rabbi olan Allah verdi. Kazandığımız malları da o verdi bize. Hepimiz evet gittik, çalıştık, amelelik yaptık, gittik, çalıştık, patronluk yaptık, gittik, çalıştık, ticaret yaptık, kazandık. Zahirde görünüş bu ise de Allahu Teala'nın vermesiyledir bunlar. Allahu Teala dilediğini zengin, dilediğini fakir kılar. Allahu Teala vermiştir bize. Dolayısıyla malların hepsi Allah'a aittir ve biz Allah'ın bize tahsis ettiği mallardan rızıklanıyoruz. Ve mimma razaknahum, onlara rızık olarak verdiklerimizden yunfikun, infak ederler. Bu infakın zekat olduğu söylenmiştir bazı alimler tarafından. Bazıları da bütün infak çeşitlerinin içerisine alan geniş bir kavramdır şeklinde tefsir etmişlerdir. Her ikisi de bu ayet-i kerimenin mana ve muhteviyatına uymaktadır. Özellikle zekat diyen alimler namazdan hemen sonra birçok ayet-i kerimede, yüze yakın ayet-i kerimede Namazı ikame etmek ve zekatı vermek beraber zikredildiğinden dolayı buradaki ayeti de zekata yormuşlardır. Evet, zekat İslam'ın yine namaz gibi en önemli şartlarından, en önemli amellerinden bir tanesidir kardeşlerim. Zekatsız bir İslam dini düşünülemez. Zekat aynı zamanda fakirlerin zengindeki hakkıdır. Zenginin malındaki hakkıdır. Zekat aynı zamanda zenginlerin topluma karşı sorumluluğudur. Zekat aynı zamanda insanın mala, paraya, dünya metaına tapmamasının, Allah için gerektiğinde harcayabilmesinin en önemli göstergelerinden bir tanesidir. Zekat müessesesi işleyen toplumlar huzur ve refah seviyeleri yükselen toplumlardır. Klasik olarak kırkta bir, yani yüzde iki buçuk insan nisap miktarından sonra malında zekat vermesi gerekir. İslam'ın genel kaidesi bu şekildedir. Zekat vermemek çok büyük bir günahtır yine. Hatta bazı alimler namazla birlikte zekat vermemenin de kişiyi dinden çıkarabileceğini söylemişlerdir. Hele bu toplu olarak bir belde tarafından zekat verilmemesi şeklinde bir uygulama olursa Hazreti Ebu Bekir'in sahabelerle birlikte zekat vermeyi reddeden beldelere karşı savaş açması ve onları dinden çıkan mürtetler olarak kabul etmesi de zekatın ne kadar önemli olduğunu gösterir bize. Evet, peygamberin arkadaşları, peygamberin sahabeleri zekatı toplu olarak vermeyi reddeden, hatta Tövbe suresindeki bir ayeti yorumlayarak kendi kafalarına göre bir mana vererek, tevil ederek zekat vermeyi dini bir vecibe olarak artık görmemelerinden dolayı zekat vermeyen toplumlara karşı bunlar kafir olmuşlardır, bunlarla savaşmak farzdır demişler ve onlarla savaşmışlar. Onların mallarından ganimetler almışlar. Onların ölülerinin namazlarını kılmamışlar, leş kabul etmişlerdir. Zekat böyle önemli bir meseledir. Günümüz cahiliye toplumlarında zekat diye bir müessese yoktur. Zekat diye bir müessese olmadığından dolayı fakirler daha fakir, zenginler daha zengin olmuşlardır. Bir sosyal adaletsizlik meydana gelmiştir. Bir ekonomik dengesizlik meydana gelmiştir. Bir huzursuzluk hali hakim olmuştur. Mallara karşı suç işleme oranı çok yüksektir. Hırsızlık olsun, gasp olsun, dolandırıcılık olsun, başka türlü insanların mallarını elde etme duygusu başta iman, İslam eksikliğinden, ikinci olarak da zekat müessesesinin, infak müessesesinin Allah'ın istediği şekilde işlememesinden dolayıdır.
Eğer toplumlar huzur bulmak istiyorsa, eğer toplumlar güven içerisinde olmak istiyorsa, sosyal bir adalet istiyorlarsa, düzenli bir toplum istiyorlarsa Allah'ın dinine dönmeliler ve zekat müessesesini işletmeliler. Böyle olmadığı zaman toplumlar perişan olur. Bugün vergi dediğimiz bir sistem var. İnsanların mallarının K D V'siyle, Ö T V'siyle, M T V'siyle, şu vergisiyle, bu vergisiyle yüzde kırk, yüzde elliye yakınını devlet elinden alıyor. Yani ne kazanırsan kazan yarısı devletin, yarıya yakını devletin. Buna rağmen toplum fakir, buna rağmen toplum perişan, buna rağmen ihtiyaçlar bitmiyor. Neden? Çünkü zekat müessesesi çalışmıyor. Halbuki Hazreti Ömer döneminde, daha sonralarda Ömer bin Abdülaziz döneminde beşinci halife olan Ömer bin Abdülaziz döneminde zekat müessesesinin rahat işlediği, güzel işlediği toplumlarda kitaplarımızda öyle der. Artık zekat verecek insan bulamıyorlardı. Bir adam zekatını vermek için evden çıkıyor. Kendi gönlünden ibadet olduğu için zekatını vermek istiyor. Kapı kapı dolaşıyor. Akşama eve dönüp geldiğinde hiç kimseye zekatını verememiş olarak dönüyor. Niye? Fakir yok. Kime gittiyse ben zekat alacak durumda değilim. Benim malım var, mülküm var, benim ihtiyacım yok diyor. Zekatı veremiyorlar adamlar. Toplum o derece refah seviyesi yükselmiştir. Ama bugün böyle midir? Bugün herkes muhtaçtır. Neden? Çünkü İslam yok. Allah'ın kuralları toplumların sadece ahiretini değil, dünyalarını da imar etmek içindir. Hem dünyalarını hem ahiretlerini düzenlemek içindir. Allah'ın sisteminin dışına çıkıldığında, vahiy sisteminin dışına çıkıldığında, Allah yerine insanlar kanun koyduğunda hayat alt üst olur. Ekonomi alt üst olur. Huzur bozulur, güvensizlik olur. Onun için eğer müttakilerden, Allah'tan gereği gibi sakınan kullardan olmak istiyorsak, Kur'an'ın bize hidayet olmasını istiyorsak, gayba iman edeceğiz, namazımızı ikame edeceğiz, zekatımızı da vereceğiz. Ve zekatın verildiği, zekatın işlek bir şekilde uygulandığı bir toplumu tesis etmek için de elimizden gelen gayreti sarf etmek durumundayız. Bu Allah'ın bize yüklemiş olduğu görevdir kardeşlerim. Evet, bu ayet-i kerimeyi de bu şekilde izah etmiş olalım. İnşallah gelecek hafta diğer ayetlerle devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu alen nebi Muhammedin ve alel murselin.